Brawl Stars'a karakter çıkarmak için yapılacak taktiği buldum arkadaşlar. Gelen görevleri hiçbirini kaçırmadan eksiksiz bir şekilde tamamlıyoruz. Ama gelen kutuları açmıyoruz ve sezon sonuna saklıyoruz. Ya da şöyle bir 20 tane 30 tane kutu olduğunda hepsini birden açıyoruz. O zaman inanılmaz ve bol bol aksesuar, işte karakter hepsi çıkıyor. Ve ben de bugün bunu deneyimlemek istiyorum sizlerle beraber. Bir sürü sandık biriktirdim. Bir sürü dedim, şöyle bir 15 tane falan. Bugün onları açıyoruz, bakıyoruz. Acaba söylediğim gibi gerçekten bize karakter verecek mi? Büyük kutuyla başlıyorum. 59 altın, 9 Dynamike, Ash, Jessie ve hiçbir şey yok. Diyorlar ki az altın çıktığında karakter çıkma olasılığı yüksek. <gasps> Squeak aksesuar gerilme çıktı. Çok iyi. Hadi bakalım. Başladık. 49 çıktıysa bir şey gelmez. Ah be, o kadar istiyordum oysa. Hadi bakalım. Bu kez 51 dedi ya. <laughs> Ne yaptın kanka? Güzel bir şey ver bana. Hadi bakalım, yine 49 dedi. Daha düşük istiyorum. Şöyle 15-20. O civarlar olabilir. 61 dedi ya. Bu kez düşük olacak. Aa, hadi bak bir şey geldi. Jeton katlayıcı. Gerçi sarı çıkınca hep jeton katlayıcı oluyordu değil mi? 59 çıktı yine. Ama bir tane bir tane bak, yani karakter istiyorum. Bu kadar sandığa bence verir bugün bir tane. 69 dedi. <laughs> 61 geldi bu kez de. Ya 60'ların altına insin bari. Kaç? Oha, çok hızlı geçtim bu kez. Dynamike, Carl. 137 mi? Ne yaptın? Bu insin dedikçe çıkmaya başladı. Hadi bakalım 27 Nita Bull. İnanılmaz çok istiyordum Frank'in gelmesini. Buna gerçekten çok ihtiyacım vardı. Frank'le efsaneler yaratabilirim. İyi ki Frank geldi. Bak taktik işe yarıyormuş, gördünüz mü? 32 Dynamike Pam. <gasps> Sen de kimsin? Jin çıktı. Wow. <laughs> Üst üste. Önce Frank sonra bu. Arkadaşlar taktik işe yarıyormuş. 106 altın, Sprout, Jin. Oh be, efsane 62, Carl, Nita, jeton katlayıcı. Taktiğin gerçekten işe yaradığını gördük. Bundan sonra ne yapıyoruz? Görevleri biriktiriyoruz, sandıkları biriktiriyoruz ve böyle bir 20'ye yaklaştığımızda çatır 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 açıyoruz. Ne oluyor? Karakter geliyor. Ne oluyor? Aksesuar oluyor. Ne oluyor? Sonra güçlü bir hesap oluyor. Sonra ne oluyor? Wow!
İstediğimiz liglere çıkıyoruz arkadaşlar. Çok sevindim ya. İnanılmaz sevindim. Ve biliyor musunuz ben Frank'le bu karakterin gelmesini özellikle istiyordum. Crow'u istiyorum bir de. Ben yine biriktireceğim. Bu kez hep birlikte açacağız yine 20 tane falan yaptığımda böyle. Bakalım bu kez de karakter çıkacak mı? Muhakkak çıkar. Kesin çıkar. Ama böyle teker teker açmayacağım. Böyle dolu dolu olacak. Biriktireceğim, öyle açacağım. Bir de şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Brawl Pass'ı aldıktan sonra o kutuların hiçbirini açmayı düşünmüyorum. Bu işte sezon bittiğinde büyük kutu vermeye başladığında onları da biriktirip acaba hem kaç kutu vereceğini merak ediyorum, hem totalde kaç kutum olacağını merak ediyorum. Ve bir anda böyle mesela bütün karakterler açılacak mı? İlginç ilginç sorular var kafamda ve bunu gerçekten deneyimlemek istiyorum sizlerle beraber. Ne dersiniz, böyle bir şey yapalım mı? Bir de aklıma gelmişken onu da ilave edeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kanal çalındı. Uzun zamandır video atamadığım için kanalımın algoritması baya baya bozuldu. Ben de şöyle bir karar aldım. Video atamayacağım günlerde ben oynadığım oyunları yine de ekran kaydını alayım ve kanala görüntüm olmadan video ilave ekleyeyim diyorum. Bakalım siz neler düşünüyorsunuz bu konuda, yorumlarda bekliyorum. Fikriniz bu konuda ne olduğunu çok merak ediyorum. Ve ayrıca lütfen bu videoya bol bol like atın. Bu iki karakter için lütfen. Sizi çok seviyorum. Boğayı kaptım ve knockout'a doğru koşuyorum. Knockout oynamayı çok çok seviyorum. Eyvah, karşımızda Buz, Edgar ve ne vardı göremedim. Ve şu kokuşmuş pizza kutularını parçalamak ve hepsine tek atmak mı? Aa, buzu aldığımıza çok sevindim. Çünkü o gelirken bizi donduruyor ya. Bayağı zor alıyor. Bir ya. Hızlı konuşacağım diye konuşamadım. Edgar'ın canı 525 kaldı. Benim onu yakalamam lazım bir an önce. Yoksa Edgar tehlikeler yaratabilir ama takım arkadaşımız Surge ve Surge güzel oynuyor olabilir. Bence güzel oynuyor. Şu Dynamite'lara çok gıcık oluyorum ben ya. Çok az kaldı canın. Kaçma benden. Öleceksin işte. Ultimi de yanlış yaptım. Surge gel yanıma kanka. İşte böyle. Dön dön dön. <laughs> İyi ekip olduk yalnız ha. Solu kaldırmadık adamlara. Oo, ultim tamam. Acaba neredesin? Şuraya mı girdi? Bence burada. Allah, ben oradan çıkacak diye ümitliydim. Sen oraya gittin de. Öleceksin ama sen gazda kaldın. Gazda kaldın ama sen.
Spike ölme lütfen.
Patience is the key.
Lütfen. Bak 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 bak. Üf, çok fena fena fena. O Dynamike çok fena. Dynamike darlıyor beni sadece şu anda. Bu Edgar niye oraya gidip duruyor her defasında? Aa, Jack! Ucuz sıyırdım yalnız. Aa, Edgar geliyor.
My mind is clear.
Edgar. Çok can sıkıyor. Alacağım seni. Aa. Gelir misin? Seni de almak istiyorum. Aa, dondum. Hayır be. Ama çok iyi oynuyordum ben ya. Diğer arkadaşların öldüğünün farkına bile varmadım yalnız. Bilendim ben sana. Gel buraya. İlk işim seni almak. Bittin sen. Bittin. Yani boşuna kaçma. Gel. Dedim sana bittin diye. Canım çok azaldı. Benim bir an tüymem iyi oldu.
The weakness of the enemy makes our struggle.
Şu buza bence tek başına aynen. O buz alır yoksa beni. Bu kez Spark'ın da bizim yanımızda olmasına çok sevinçliyim. Hadi be, iyi saklandı ha. Ha, hayır, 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 takım arkadaşım gitmesin. Alamadık be şunu. Edgar bittin. Güle güle. Ciao. <laughs> Oo, yıldız oyuncu benim. Yes.
Patience is the key.
Böyle oynanır. Bir şey gerçekten şu soru işaretleri ne anlama geliyor?
Live strong as the mountains.
Herkes soru işareti bu kez. Ya göremedim, tüm kutuları ben mi parçaladım yoksa Edgar mı parçaladı? Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Edgar Edgar'a karşı. Wow, bizim Edgar'ımız daha iyi bir kere, tamam mı? Uf, fena canım azaldı <laughs> yalnız. Oo, Edgar makine çıktı ya. Adam hepsini kendi aldı. Helal olsun sana.
Back on the grind.
<laughs> Ya yani çok pasif kaldım ben bu maç. Şu Poco biraz sinirlerimi bozuyor. Gerçekten. Ah! Adamımız yine aldı onu.
Aa, bizim adam gitti. Bizim adam gitti. Ben de gidiyordum neredeyse. Poco sen de git artık.
Somebody call for Surge?
Hadi Poco, çok nazlandın. Takımından kimse kalmadı. İyi de oynayamıyorsun. Ben de çok kıvırıyorum. Goodbye. Bu kez Frank'le birlikte savaş topunda inanılmaz maçlar çıkarmayı düşünüyorum. Bakalım neler yapacağız. Merhaba, ben Frank'imi aldım ve çok mutluyum. Bayağı Frank iyiymiş yalnız. Ya da takım çok güçsüz, benim seviyem düşük diye. Bir de şu o kadar uzaktan vurmayacakmışım demek ki. Hadi be. Umut Arif hadi kralsın. Adamsın. Çok rahat değil miydi? Hoppala. O kadar bir arada gelmeyin ama Frank var bende. Görmüyor musunuz? Umut, Umut sen nasıl oynuyorsun kardeşim? Gelsene, burası tertemiz, sen. Çıldırtıyor beni ya. Gelsene. Allah'ım ya. Ne yapıyorsun Umut? Çok acayip bir oynama stilim var. Yani goldü ya. Hakikaten goldü. Çok enteresan oynuyorsun. Ya ora bomboşken neden gittin orada sakladığını gerçekten hiç anlamış değilim doğrusu. Bu kadar oyun yeterli. Umut gerçekten oynama stilini bayağı ilginç buldum doğrusu. Yani Umut'un orada beklemesi bence oldukça sıkıcı bir durum. Yani hem zaman çalıyor hem yani atabilecek golü atamaya da bilir ilerleyen saniyelerde. Bence öyle beklemesi biraz gerçekten sinir bozucuydu. Biraz değil, bayağı sinir bozucuydu. Ben çok eğlendim. Çok eğlenceliydi. Bence bu taktik tutar. Bu taktikle devam edelim. Bu taktiği deneyelim. Bu taktiği denedikten sonra deneyen arkadaşlar yine bu yorumda buluşalım. Sonuçları gerçekten çok merak ediyorum. Bu video için bol bol like, güzel yorumlarınızı, kanala abone olup bildirimleri açmanızı istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.